Evet değerli başkanım, selamünaleyküm. Merhaba, ne var Nazilli'nin merhaba. Oğlum sen anlatacağım merhaba. Bak meclis üyelerim burada, yönetim kurulu üyelerim burada.
Telefona geç.
Peki oradan kaç firma var buradan? Yok, içeride firma olarak var mı? Nazilli'den gelen.
İkram et hocam. Yani senin yerin burası. Yok. Gel istersen buraya gel. Devam et.
Hayırlı olsun.
Kartımı vereyim. Market kanalı. Tabağı ver Ahmet.
Bak tehlikeli adamdır ha. Mal almaya kalkarsa bütün malını kapatır yani.
Hadi yardım. Yedir arkadaşlara.
Ama o anlamda yani.
Çocuklar yardımcı olun.
Delikanlı ne yapıyor?
Mustafa.
Nazilli Ticaret Odası Başkanı bizim çok kıdemli dostumuz, kardeşimiz. Dolayısıyla Nazilli'nin mümbit topraklarında faaliyet gösteren böyle güzel firmaları bir araya getirdiği için kendisini tebrik ediyoruz. Diğer gurur duyduğumuz bir konu da odamızın standı dışında çok sayıda Nazilli'den firmamızın da fuarda yer alması. Ümit ediyoruz ki bir dahaki fuarlarda Nazilli odamızla beraber daha fazla Nazilli firmamızı bu fuarlarda görme imkanı buluruz. Kendilerini bu organizasyon için tebrik ediyorum ve inşallah buradaki tüm firmalara ve özellikle Nazilli'den gelen kıymetli firmalarımıza hayırlı bereketli bir fuar diliyorum.
Nazilli inciri dünyada tanınmış bir marka. Bununla ilgili neler söylersiniz?
Vallahi biraz evvel tattık. Aynen yakın gördük tadını, lezzetini, güzelliğini. Dolayısıyla tabii burada güzel ürün bir laf vardır. Köyün kızı güzel kısmet istiyorsa bir çeşmeye çıkıp kendi suyun başında kendini göstermesi gerekir. Dolayısıyla sizin de bu güzel ürününüzü böyle güzel fuarlarda göstermeniz gerekir ki daha çok müşteriye ulaşasınız. Ama ben eminim ki bu konuda emin adımlarla ilerliyorsunuz. Ama çetin bir pazarın içindeyiz. Çok daha Kaliteli, günün beklentilerine uygun pazarlama teknikleriyle ürünü buradaki regülasyonlara, standartlara uygun bir şekilde pazara sürmemiz lazım ki herhangi bir sıkıntı yaşamayalım. Bu konuda ben odalarımıza ve buradaki kıymetli firmalarımıza güveniyorum. Dediğim gibi hayırlı bereketli bir fuar diliyorum.
Bu bizim 2013 yılından beri katıldığımız 4. ANUGA Fuarı ile beraber birine katılmadığımız için dördüne katılmış bulunuyoruz. Bizim bugüne kadar katılmış olduğumuz en verimli fuarlardan bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. Şu anda 7 tane katılımcı olarak stand açan üyemiz var. Ve kendilerini de ziyaret ettiğimde gördüğüm kadarıyla yani işlerinin iyi olduğu yönünde bize açıklamaları var. Biz de bunun böyle olmasını temenni ediyoruz. Zaten bizim arkadaşlarımızın buraya gelip ihracata destek olmak, aynı zamanda ülkemizin cari açığını bir nebze kapatabilmek için mücadele ettiklerini hepimizin malumu. Bizler de üyelerimize bu konuda destek olmak için burada stand açtık. Standta da 15'e yakın katılımcı üyemiz var, ürünlerini getiren. Burada inşallah onlar da ticari anlamda bağlantılar kurarlar. İlk defa ihracat yapacak olan üyelerimiz var içinde. Onların da bu konuda en azından bir bağlantı yaparak bu ihracata başlamalarını temenni ediyoruz. Biz bir meslek örgütü olarak yapmamız gereken başlıca işlerin başında bu ihracat anlamında üyelerimizi yurt dışı pazarlarına götürüp bir şekilde yurt dışı pazarlarında vizyonlarını açmak, buradaki birçok farklı sektörde bu işte uğraşan insanları ziyaret ettiklerinde kendilerine artı yazacağına inandığımız için yaptığımız bir organizasyondu. Bu organizasyonun da başarılı olduğunu düşünüyorum. İnşallah bütün katılım gösteren, hem stand açan, bizle beraber gelen üyelerimizin ticaretlerine bir nebze dokununduysak bizim ticaret odası olarak yaptığımız en büyük iş olduğunu düşünüyorum. Burada bu standı açma konusunda standla alakalı bütün katılım çalışmalarını yapan arkadaşlara başta teşekkür etmek istiyorum. Yönetim meclisimize, bütün burada emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. İnşallah bir dahaki farklı ülkelerdeki fuarlarda, standlarda buluşmak üzere deyip hepinize saygıyla selamlıyorum.
It's so good. Yeah, Turkey egg is so soft and nice taste, and yeah, I like it, and I will consider about the purchase. Yes.
Sante Gıda firmasından, firma ortaklarından Murat Aksüyek bir Anuga'da bile ülkemizi ve Türk incirini, Nazilli incirimizi temsil etmenin gururunu yaşıyoruz. Bu ürün Çok özellikli bir ürün ve dünyanın en kaliteli ve en güzel ürünü diyebiliriz. Rakiplerimiz var, işte Yunanistan, İtalya, İspanya ama hiçbiri Türk incirindeki aroma ve tat ve doku hiçbir ülkede olmadığı için tüm Avrupa ülkeleri yoğunlukla Türk incirini ve bütün dünya tercih etmektedir. Nazilli zaten hani dünyada ve Türkiye'de incirimizin en güzel yetiştiği, en iyi kaliteli ürün yetiştiği bir ilçemizdir. Bu ürün gördüğünüz tüm Nazilli'den bütün dünyaya pazarlama yapılmaktadır. Ve tercih edilmesinin de en büyük sebeplerinden biri dünyada kalitesi en yüksek olan incir Nazilli inciridir.
42 yıl önce Almanya'ya gelip yerleştim ve firma kurdum. Türkiye'den 40 yıldır çeşitli ürünler ithal ediyorum. Bu ürünleri gerek Almanya'da Alman halkına ve Almanya'da yaşayan diğer yabancı halklara, gerekse Avrupa'daki diğer ülkeler Hollanda, Belçika, Danimarka, Fransa, İsviçre ve Avusturya gibi ülkelere pazarlıyorum. Avrupa halkı ürünlerimizden memnun, ancak bizim katma değer olan ürünlerimize daha fazla önem vermemiz gerektiğini ve ülkemize daha fazla döviz kazandırmak gerektiği inancındayım. Bize karşı oynanan oyunları da bu şekilde rahatlıkla aşabiliriz.
Yine olduğu gibi ANUGA 2025 Gıda Fuarı'na katıldık. Yaklaşık 12 yıldır bu fuara katılıyoruz. Dünyanın sayılı gıda fuarlarından bir tanesi. Güzel müşterilerle güzel bağlantılar yapmaya çalışıyoruz fakat incirde birkaç problemimiz var. Herkesin bildiği gibi okratoksin ve aflatoksin problemi. Çözülmesi için gerekli adımlar yapıldı. Dünyanın en iyi inciri olan Nazilli Aydın incirini tüm dünyaya tanıtmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Dünyanın her yerinden, her kıtadan gelen, yani katılım sağlayan bütün ticaret yapan esnaflar burada.
ANUGA Avrupa'nın en büyük gıda fuarı, dünyanın da sayılı gıda fuarlarından bir tanesi. Biz Türkiye'de online gıda işiyle meşgulüz. Yaklaşık 10 yıldır satış yapıyoruz. Dünyanın kaydığı online sektörlere biz de Nazilli adına bir gıdım da olsa tabiri caizse katkıda bulunmak istiyoruz. Bu vesileyle buradayız bugün, Almanya'dayız.
My name is Koshili from Toabusan Trading in Japan. I have been purchasing dried fig from Nazilli. 2 weeks ago, I was in Nazilli too, and they have the very best dried fig and fresh fig in the whole world. Nazilli incir çok güzel.